Günleri özel yayınımızın finaline yaklaştık. Finaline geldik diyebiliriz sevgili izleyiciler. Ve yanımızda AK Parti Grup Başkan Vekili, Çankırı Milletvekili Muhammed Emin Akbaşoğlu var. Tabii ki de ev sahibimiz Zeynettin Bey de yayının konuğumuz. Efendim, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hayırlı yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Çankırı dedik. Çankırı tanıtım günleri değerlendirmenizi alabilir miyiz?
Efendim, hakikaten Çankırı tanıtım günleri çok muhteşem oldu. Hem Çankırı'yı İstanbul'a taşımış olduk. İstanbul'da bir bakıma Çankırı'ya taşımış olduk. Çandef Genel Başkanımız Zeynettin Bey ve valiliğimiz, belediyemiz hep beraber sivil toplum kuruluşlarımızla güzel bir birliktelikle İstanbul'daki Çankırılı hemşehrilerimizle buluşmuş olduk. 4 gün süren bir etkinlik oldu. Bunun 3 gününe biz de iştirak edebildik. Efendim, hakikaten güzel bir atmosfer var. Çankırı deyince tabii ki hani 1071 Malazgirt'ten bu tarafa baktığımızda 1074 Karatekin'in muhteşem bir zaferi, bir sefer, bir büyük fetih. Çankırı, Kastamonu, Sinop havalisini efendim yurt edinen Türklerin efendim o günden bugüne kadar gerçekten hiçbir işgal yüzü görmemiş bu toprakların evlatları istiklal ve istikbal ruhunu en güzel şekilde ifade eden bir mayaya sahip. İşte o mayanın efendim burada tekrar inşallah bu birlikteliğin, beraberliğin, ben inanıyorum ki Türkiye'nin birleştirici ruhunu, çimentosunu, kilit taşını oluşturan Çankırı'mızın İstanbul'a da damga vurduğu kanaatini taşıyorum. İstanbul hakikaten dünyanın başkenti. Burada yüzyıllar boyunca nice medeniyetlere başkentlik yapmış. En son Osmanlı ve Cumhuriyet'le beraber de hakikaten bir kültürel başkent olmayı da devam ettirmiş önemli bir şehrimiz. Efendim, bu kültür başkenti olan İstanbul'da Çankırı'nın damgasının vurulması önem arz ediyor. Bu konuda Çankırı'nın Gastronomisinden efendim turizmine, dillere destan ılgazından, eldivanı, yapraklısı, efendim kurşununun kaplıcaları, efendim Çerkeş'in hakikaten güzel Türk evleri, efendim kendine has güzel uslubu, Kızılırmak'ın pirinci, kavunu, efendim dolayısıyla hani Eldivan'ın kirazı dosta gider birazı ya, sonuç itibariyle Hacı Murad-ı Veli Hazretlerinin memleketi, Ahmet Yesevi Hazretlerinin hakikaten talebelerinden, onun devamı mahiyetinde efendim tabii ki Mustafa Çerkeşi Hazretleri, Piri Sani Hazretleri.
Gider birazı Sani Hazretleri.
Dolayısıyla baktığımızda yani hem yiyeceğiyle hem efendim coğrafi güzelliğiyle, çok çeşitli farklı iklimiyle ve o hakikaten Anadolu'nun ilk Darul Hadisi olan Taş Mescidiyle Çankırı adeta Türkiye'nin hakikaten kilit taşı mesabesinde. O sebeple diyoruz ki Çankırı Türkiye'nin kilit taşıdır. Türkiye'de dünyanın kilit taşıdır. Türkiye'nin efendim en büyük şehrinde İstanbul'da Çankırı'nın sesinin duyulması, burada bu kültürel etkinliklerle, sanatçılarımızla, belediye başkanlarımızla, sivil toplum kuruluşlarımızla, bütün ÇANDEF, Çankırı Dernekler Federasyonumuzun riyasetinde bütün İstanbul'daki derneklerimizin de buraya yoğun iştirakiyle hakikaten İstanbul'a şu 4 günde Çankırı damgasını vurmuş oldu. Ben bu sürecin Çankırı'nın daha da gelişmesine, daha efendim seyyaliyetinin artmasına, turizminin, ticaretinin etkinliğinin artmasına vesile olacağı kanaatindeyim. Ben emeği geçen başta Zeynettin Başkanımız olmak üzere, Sayın Valimiz, Belediye Başkanımız, Çankırı Belediye Başkanımız, Çankırı'nın bütün ilçe belediye başkanları, belde belediye başkanları, sivil toplum kuruluşları ki sizler de canlı yayınlarla hem Çankırı'ya hem Türkiye'ye bu güzellikleri duyurdunuz. Bu konuda da basın mensuplarımıza da hakikaten özverili çalışmaları münasebetiyle her birlerinize de ben de Çankırı Milletvekili olarak, AK Parti Grup Başkan Vekili olarak teşekkürlerimi sunuyorum. Allah nice böyle güzel programlarda bir araya gelmeyi nasip etsin.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Buyurun Turan Bey.
Vekilime ben bir soru soracağım.
Tabii ki.
Çerkeş Çankırı'nın
Ben müsaade istesem de 2 dakika oraya çağırıyorlar beni. Yayından ayrılsam ayıp olur mu?
Tabii ki de sizi gönderelim.
o zaman
Çok özür dileyerek Sayın Grup
Tamam.
Tamam, tamam.
Başkan Vekili.
Tamam, gösterelim.
Bizden de selam söyleyin. Bizden de selam söyleyin.
Sayın Vekilim, Çankırı'daki yetişen genç beyinler artık siyasette hangi parti olursa olsun Çankırı'da başka illerden vekil olarak bürokrat, köşe başlarında bürokrat olarak yer almasını istiyoruz ama sayımız çok az. Bunun için ne yapılabilir? Yani bizim Bir yerlerde bir eksikliğimiz var yani.
Şöyle tabii yani siyaset bir kere gönüllülük esasına dayanıyor. Yani bu konuda çeşitli efendim yetişme tarzları itibariyle efendim bürokraside de
İzmir'den çıksın Çankırılı, Ankara'dan çıksın Çankırı milletvekili. Bakın Zeynep Hanım çıktı.
evet, evet, evet.
3 Çankırı milletvekilimiz oldu.
Tabii ki bunları artırmak hakikaten çeşitli illerimizde Çankırılı hemşehrilerimizin de temsiliyetini artırmak hakikaten hepimizin ortak paydası.
4 niye olmasın, 5 niye olmasın?
Bu konuda tabii dediğim gibi kişilerin kendi yönelimleri, talepleri önem arz ediyor. Ve gençliğinden itibaren siyasete ilgi duyarak gençlik kollarında, ana kademede çalışmalar yapmak suretiyle siyasi anlamda bir hedefi gözetlemek, bir hedefe kilitlenmek noktasında bir siyasi bilinçle hareket eden gençlerimiz bu konuda inanıyorum ki çok daha fazla temsiliyete müstahak olacaktır. Bu konuda tabii ki biz gençlerimize güveniyoruz. 18 yaş seçme ve seçilme yaşı olarak biliyorsunuz Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde, liderliğinde ortaya kondu. 21 yaşında bir çağ kapatıp bir çağ açan Fatih'in nesliyiz. Dolayısıyla gemileri karadan yürüten bir ecdadın torunlarıyız. Her türlü zorluğu aşma kabiliyetine haiz olmuş bir milletin evlatlarıyız. Dolayısıyla geleceğimiz gençlerimizindir. Gençlerimizi bu konuda hakikaten daha teşvikkar olmalıyız ve onların yetişmesine, önünün açılmasına, bürokraside, siyasette bütün gençlerimize olduğu gibi tabii ki Çankırılı gençlerimizin de bu konuda önlerini açmamız gerekiyor. Bu manada biliyorsunuz biz çeşitliliği getirdik. Çankırı Karatekin Üniversitesi'nde hukuk fakültesini kurduk. Mezun verecek noktada. İslami İlimler Fakültesini kurduk. Mezun verdi. Diş Hekimliği Fakültesini kurduk. Efendim Kurşunlu Adalet Meslek Yüksekokulu'nu kurduk. Mezun verdi. Dolayısıyla birçok mühendislik dallarında, birçok farklı alanlarda da gençlerimizin önünü açacak siyaset bilimine, sanata, ziraate, efendim hayvancılığa, tarıma, efendim farklı alanlara ilişkin bu portföyü Çankırı'nın gençlerine sunduğumuz gibi sayısını bütün yurt satında 208 olarak üniversiteleri artırmak suretiyle bütün 81 vilayetimizdeki gençlerimizin hakikaten daha donanımlı bir şekilde hayata hazırlanması noktasında büyük bir gayret sarf ediyoruz. Gençlik geleceğimizdir, gençlik ümidimizdir. Ben bu konuda Çankırı gençliğini de çok dinamik görüyorum.
O gençlerden birisi olarak efendim kendimizi biz gençlik teşkilatlarında bulmuştuk. Ben Milli Gençlik Vakfı'nda uzun yıllar görev yaptım. Efendim bu manada tabii ki bir doğal süreç olarak da böyle siyasete ilgi duyma, Türkiye'nin belirli hedeflere ulaşmasını, Türkiye'nin öncülüğünde dünyaya kendi Selçuklu'dan Osmanlı'dan Cumhuriyet'e intikal eden medeniyet değerlerimizin yansıması noktasındaki ufuk ve hedef, bizlerin büyüklerinin ortaya koyduğu bu hedefler bizleri de siyasete ilgili kıldı. Bu konuda kendimizden hareketle bir serüveni nasıl gençlikten bu tarafa adım adım devam ettirdiysek, bu tecrübeleri bizim geleceğimiz olan gençlerimize aktarmak suretiyle başta Çankırı gençliğimiz olmak üzere 81 vilayetimizin gençliğinin inşallah en güzel hedeflere varacağından şüphemiz yoktur. Bugün İHA, SİHA, TİHA'lara baktığımızda emin olun çok hakikaten donanımlı gençlerimizin, 20-25 yaş aralığındaki gençlerimizin kendi milli ve yerli yazılımlarını yaptığını görüyoruz. Bunların öncülüğünden bir tanesi Selçuk Bayraktar.
Evet.
Kendisini buradan selamla, hürmetle anıyorum. Gerçekten Teknofest gençliği diyoruz mesela. Yani Türkiye'nin TCG Anadolu çok amaçlı amfibi gemisi biliyorsunuz. Ona şimdi hem dikey anlamda inip kalkabilecek hem de yatay anlamda kalkış yapabilecek olan insansız hava araçlarının efendim bir koordinasyonu söz konusu. Bunların hepsini gerçekleştirenler kendi üniversitelerimizden yetiştirdiğimiz gençlerimiz. Bu konuda birçok Çankırılı gencimizin de çeşitli bu tür önemli stratejik kuruluşlara geçtiğini biliyorum. Çünkü onlarla zaman zaman görüşmelerimiz söz konusu. Dolayısıyla bu konuda gençliğe yatırım yapan kazanır. Gençliğimize Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak her alanda hep beraber yatırım yapmamız gerekiyor. İnşallah bu konuda Çankırı'nın ufkunun açık olduğunu, Çankırı'nın hakikaten 800 bine yaklaşan nüfusuyla, özellikle Ankara'da Çankırı'nın iki misline yakın bir nüfusun, İstanbul'da neredeyse Çankırı'ya yakın bir nüfusun bulunduğu gerçeğinden hareketle bu manada da Türkiye'nin yönlendirilmesinde Çankırı'nın önemli etkinliklerde ve vizyonları ortaya koyacağında şüphe etmiyorum.
Evet, çok günün final konuşması oldu. Sayın Emin Akbaşoğlu'na teşekkür ediyoruz. Özellikle şu sözünüz çok güzel. Türkiye'nin kilit taşı Çankırı'dır sözü. Bu sözün üstüne söz söylenmez zaten.
Evet. Evet, şöyle Ercan Bey, tabii hakikaten bir kısaca temellendirmek isterim. Sebebi hikmeti nedir kilit taşı dememizin? Hatırlarsanız Bosna Savaşı'nı hatırlarız. Orada ecdadımızın yapmış olduğu Mostar Köprüsü'nü hatırlıyoruz.
Evet.
Hatırlarsanız Hırvatlar
Evet, o yıkılma anı da çok üzücüydü.
yıkılma anında hep beraber hakikaten böyle bir moral motivasyon bozukluğu olmuştu. Hepimizde hatırlarsınız. Çünkü kendimizden bir parça.
Bosna'yı biz emperyalist yaklaşımlarla hiçbir zaman değerlendirmedik ki. Bir vücudumuzun bir azası gibi, organı gibi oraya bir zarar geldiğinde kendimize zarar gelmiş olarak görüyoruz.
Yani İmparatorluk coğrafyasının simgelerinden birisinin yıkılması hepimizi çok incitti, yüreğimizi acıttı.
Hakikaten evet ve malumunuz Bilge Kral Ali İzzetbegoviç ne diyordu? Efendim, İstanbul'un savunması Bosna'dan başlar. Bosna düşerse İstanbul Allah korusun tehlike ile karşı karşıya kalır.
Düşer.
Dolayısıyla böyle bir perspektif içerisinde meseleyi değerlendirdiğimizde o canlı yayında her tarafa efendim attılar bombaları, yıkamadılar. Ama ne zamanki kilit taşına, tam ortadaki taşa isabet ettirdiler, o köprü yıkıldı. Ama biz o köprüyü elhamdülillah ecdadımıza yaraşır bir şekilde Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde tekrar aynısını en güzel şekilde ihya ettik. Şu anda geçerli bir şekilde herkes onun üstünden geçebilme imkanına sahip. Şimdi oradaki kilit taşını gözümüzün önüne getirelim ve 1242 tarihli Selçuklu hükümdarı Alaaddin Keykubat'ın efendim atabeylerinden, valilerinden efendim Cemalettin Ferruh Efendi'yi hatırlayalım.
Cemalettin Ferruh.
Cemalettin Ferruh efendim orada hem Darul Hadis dediğimiz Anadolu'nun ilk Darul Hadisini inşa ediyor biliyorsunuz. 1235 tarihinde de efendim birbirine sarılmış çift başlı yılanla, yani tıbbın sembolü ve bir kupaya sarılı yılan, o da eczacılığın sembolü olarak Süheyl Ünver tarafından keşfedilmek suretiyle onu İstanbul Üniversitesi'nin amblemi haline getiren o müktesebat Çankırı'da. Çankırı Taş Mescid'de, Darüşşifa'da. Dolayısıyla bu çerçeveden baktığımızda bütün Anadolu'nun Sivas'tan, Konya'dan, çok daha önceden başkentlik yapmış şehirlerden önce Çankırı'mızda bütün insanlık için kendisinde en güzel örnekler bulunan, üsve-i hasene bulunan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatının öğrenildiği ve öğretildiği yer olması münasebetiyle Taş Mescit, bu manada baktığınızda da zaten böyle bir kilit taşı mesabesinde gözünüzün önüne gelir.
Evet.
İşte Anadolu'yu mayalamak budur. Hem ehli sünnet vel cemaat itikadı hem de ehli beyt sevgisini hep beraber ortaya koymuş. Ahmet Yesevi'nin o güzel çizgisinden efendim yol alarak bugünlere bu güzel çizgiyi devam ettirmiş bir Anadolu kenti Çankırı. O nedenle Çankırı'nın bu mayası tertemizdir. Hakikaten tadıdır, tuzudur Türkiye'nin ve dünyanın.
Ve Çankırı bu manada da bu efendim biraz evvel isimlerini zikrettiğimiz Hacı Murad-ı Veli Hazretlerinden tutun da Ahmet Yesevi Hazretlerinin efendim takipçisi, Şeyh Şaban-ı Veli Hazretlerinin efendim devamı mahiyetinde Piri Sani Hazretleri ile Mustafa Çerkeşi Hazretleri ile birçok hakikaten bu konuda yetiştirdiği alim, tasavvuf erbabı, fıkıh, akaid alimleri, bu konudaki büyük sanatkarları, büyük efendim Mevlevi Dervişanı'nın mesela biliyorsunuz İstiklal mücadelesindeki alayları, o konudaki duyarlılıkları ve İstiklal mücadelesinin de Kastamonu'yla Ankara'nın arasında bir bakıma kilit taşı olarak, evet aynen bir köprü ve kilit taşı olarak İstiklal mücadelesindeki fonksiyonu ve hakikaten aslında 15 Temmuz'da da 2016 uluslararası darbe ve işgal girişiminde de Sayın Başbakanımızın milletimizin üstüne bomba yağdırılan efendim uçakların kalktığı Mürtet Havalimanı'nın oradan etkisiz hale getirilmesi talimatının Ilgaz Çankırı'dan verilmiş olması demek ki efendim Çankırı'nın bu konudaki karargah olma özelliğini, kilit taşı olma özelliğini tekrar ortaya koyuyor.
Yine kilit İstiklal yolu verilmesi.
Bizim temellendirmemiz de ve mâ erselnâke illâ rahmeten lil âlemin. Biz seni ancak alemlere rahmet olarak gönderdik buyuran Cenab-ı Hakk'ın ve inneke la alâ hulukin azîm. Şüphesiz sen en yüce ahlak üzeresin diye tebşir ettiği, müjdelediği Peygamber Efendimizin hayatının öğrenildiği ve öğretildiği müessese, ilk kurum anlamındaki Darül Hadis olması bakımından da Çankırı'nın işte kilit taşı özelliği buradan kaynaklanıyor. Çankırı Türkiye'nin kilit taşıdır. Türkiye'de dünyanın kilit taşıdır. O vesiledir ki artık başka yerlerde değil İstanbul'da anlaşmalar, sözleşmeler imzalanıyor. Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde hakikaten bu gıda, tahıl krizinin ortadan kaldırılması, insanlığın aç açık kalmaması ile ilgili hayrun nas men yenfe'un nas, insanların en hayırlısı insanlara, insanlığa faydalı olandır. Nebevi efendim hükmünden, tavsiyesinden hareketle Sayın Cumhurbaşkanımızın bu gerçekleştirdiği son tahıl krizi ve enerji krizinin aşılması meselesinde de Türkiye'nin nasıl bir kritik rol oynadığı bütün dünya tarafından görülmektedir. Bu manada bütün gözler, bütün insanlık, insanlığın vicdanı olan Türkiye'ye bakmaktadır. O nedenledir ki Sayın Cumhurbaşkanımız da Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda dünya beşten büyüktür ve daha adil bir dünya mutlaka mümkündür diye haykırmaktadır. Bu sese bütün insanlık şu anda kulak vermektedir. İnşallah hep beraber büyük ve güçlü Türkiye'nin öncülüğünde Yepyeni bir dünyayı kuracağız ve adil ve merhametli bir nizamı alemi, küresel düzeni tıpkı ecdadımızda olduğu gibi hep beraber birlik ve beraberlik içerisinde insanlığa hediye edeceğiz inşallah.
Evet, Sayın Akbaşoğlu'na çok teşekkür ediyoruz. Çok önemli mesajlar verdi. Çok güzel de özetledi. Kilit taşı Çankırı ne olduğunu daha iyi anlamış olduk. İnşallah ebediyete kadar bu kilit taşını kimse yıkamaz, bu mayayı kimse bozamaz diye dua edelim.
İnşallah. İnşallah. Allah'ın izniyle. Allah'ın izniyle.
Çok teşekkür ediyoruz. Yayınımıza katıldınız.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Sağ olun, var olun.
Ben hem sizlere hem de sizler vesilesiyle bütün dinleyicilerimize, izleyicilerimize selam ve hürmetlerimi sunuyorum. Sağlıcakla kalın diyorum.
Sevgili izleyiciler, Sayın Emin Akbaşoğlu yayın konuğumuzu, kendisine teşekkür ediyoruz. Sizlerle birlikteliğimiz devam edecek.